Merhaba arkadaşlar, yeni bir Astroneer bölümüyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yapacak bir sürü işimiz var. Yardıralım Hilal. Bugün her şeyi bitirmemiz gerekiyor.
Bence de.
R T G'yi bitirmemiz gerekiyor. Bu arada sen yine boğuluyorsun, boğulma.
Aynen yapıştım direkt çünkü fark ettim.
<laughs> Ondan sonra e, bizim şu event olayını da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. E, artık yeni yıl bitmek üzere ve bu event galiba birkaç gün sonra bitecek. Bugün Bugün bitireceğiz Hilal.
<gasps>
Artık kaç saat sürer bilmem. Artık geceye kadar mı sabaha kadar mı oynarız?
Neye mal olursa olsun.
Neye mal olursa olsun. Evet arkadaşlar, ilk olarak R T G'yi bir halledelim. Şu enerji olayını bir çözelim. Aradan çıksın abi enerji olayı. Ondan sonra da e, etrafı gezip oyuncak toplayacağız. Sen de sürekli paketleyip paketleyip yollayacaksın Hilal. Ben getireceğim, sen yollayacaksın.
Koyacağım. Süper.
E, o şekilde.
Çok mantıklı.
Bir de şuradan bak, grafit yapabiliyoruz. Grafitle paketleyici yapıyoruz ya. Bak bizim toprak santrifüjü tık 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 ikişer ikişer yapıyor ama önemli değil.
Grafit yapacak.
Toprak toplaması çok kolay çünkü bizim araç sağ olsun.
Aynen.
Hayvan gibi toprak getirip duracağım ben.
Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar nanokarbon için her şeyimiz hazır. Şu an için sadece iki tane nanokarbon yapacağım ben. Ee, sonradan istersek yaparız. İki tane işimizi görür. Çünkü bir tanesi bile bir base'e yetiyor biliyorsunuz. Diğeri de yanımda olursa bir tane base'de kalır, bir tane yanımda olur. Rahat rahat takılırız abicim. Ee, biraz da titanyum alaşım yaptım. Ekstra birazdan bonus bir şeyler açacağım. Kaç bölümdür istediğimiz.
Çok heyecanlı.
Sürpriz! Hadi yorumlardan yazın. Nasıl olsa bileceksiniz ama yine de yazın yani. Ne olacak yani?
<laughs> Aynen. Sinan bir şey diyeceğim.
Yorumlardan ben bildim yazın. Herkes ben bildim yazsın. Heh, ne diyeceğim?
Taba basınca byte'ı gördün mü?
yirmi yedi bin sekiz yüz. Uuu, nice.
Uuu, yeni araştırma koyacağız mı?
Arka Byte o kadar çok var ki byte'ı koy, koymaya bile gerek yok şu anda.
Koymayacağız mı?
Salla.
Bence de.
<laughs> Güzel. Nanokarbonları yaptık arkadaşlar. Şimdi, şimdi, şimdi nanokarbonları bir alalım. Ondan sonra bize titanyum alloy gerekiyor. Ya onu da yaptık.
Ben paketleri
Güzel gençler. Bir tek bize şey gerekiyor. Lityum gerekiyor. Onun dışında her şeyimiz hazır olması gerek. Nanokarbonlarım nerede benim? Neyse gel buraya.
Ben de paketlemeye devam. Paket hazırlamaya.
Aynen paketleme. Bak şurada sekiz tane var. Şunları paketleme yapmaya başlayabilirsin Hilal. Bayağı bir lazım olacak.
Aa doğru.
Sonra lazım oldukça üreteceğiz zaten. Topraktan deli gibi grafit yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan
Benim şeyim de azmış ya. Dur şunları.
R T G'yi. İlk R T G'mizi yapıyoruz.
<laughs>
Oh be.
Bir yandan şuradan grafit basayım. Bayağı bir paketleyici lazım değil mi Sinan?
Oh be. He?
Bayağı lazım paketleyici.
Hilal bayağı lazım ya. Bayağı lazım olacak.
Bayağı lazım.
Bayağı lazım olacak ya.
Bayağı.
Yani, yani sen istediğin kadar yap, yine yapacaksın yani.
Bu arada gençler like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Like atın, beğen butonunu kırmayı unutmayın.
Lütfen like atalım.
Amuda kalkın ve abone olun. Katıla katılın.
<laughs> Şunları gibi.
Diğer kanallarda böyle abartıyorlar ya. Beğen butonu!
Beğen butonunu kıralım. Biz de öyle.
<laughs> Beğen butonunu kırın. Beğenirseniz kırın işte. Beğenmezseniz
Kafanızı kırarız.
bizim bizim kalbimiz kırılır. Güzel.
Arabaya yükleyeyim mi ben bu doldu çantamı?
Nice. Şimdi bunu buraya koydum.
Sinan?
Sistemde artık sınırsız. Ne?
Buraya yükleyeyim mi ben paketleyicilere?
Ee, aynen oraya yüklemeye başlayabiliriz. Bir de buradaki bataryaların hepsini alabilirim buradan. Çünkü artık sınırsız enerjimiz var.
Aa, fiyatı.
O sınırsız enerji...
Oo, bu mu? Sınırsız enerji.
Tabi tabi, hatta onun yerine şunu böyle taktım, olay bitmiştir. Bak bataryayı aldım, onu aldım.
Bundan bir tane daha yapalım Sinan. Benim olsun.
Yaptım zaten. Birisini base'e koydum. İki tane yaptım. Birisi de orada.
Ha.
Tabi. İki tane yaptım ben.
Vay be.
Rahat ol.
İlk günlerde hiç böyle miydik be Sinan?
Rahat ol. İlk günlerde nasıl fakir, <laughs> fakirdik.
Ayranımız yok. <laughs> Çok fakirdik.
Fakirdik fakir.
Fakir ama e, mutluyduk.
Güzel. Şimdi o da tamam. Bir de boş bir tane alalım. Şunu buraya koyalım. Hilal, paketleyiciyle dolduralım değil mi bu aracı? Aynen.
Evet, evet, her yerini dolduralım. Bir daha git gel yapmayalım.
Paketleyiciyle dolduracağız arkadaşlar. Ee, ağzına kadar. Sonra bu gezegende bulduğumuz otuzluk, kırklık, ellilik artık ne bulursak. Allah ne verdiyse. E, hepsini toplayacağız.
Sinan toprağımız bitti.
Toprak bitmez. Bunun arkasında toprak var full. Al.
Değiştirelim onu.
Aynen. Ben bunu doldururum sana, rahat ol. Al.
Ama onu arabaya yükleyelim aynen direkt.
Sen yeter ki toprak iste. Hatta hatta sen burada biraz daha gra- e, paketleyici yapmaya devam et.
Toprak.
Tamam mı?
Ediyorum. Sen toprak mı topluyorsun?
Ben de çevreden şu oyuncakları toplamaya başlayayım. Mesela şurada bir tane var. Bunu hemen alalım, paketleyelim. Güzel. Bu arada bizim etkinlik gönderme aracı bizim diğer dünyada kaldı. Ucuzdu gerçi ya. Burada bir tane daha yapalım birazdan. Aynen. Şunu yollayabiliyor muyuz böyle? Bu hurda değil mi? Enkaz mı ama? Okey, tamam.
Sinan bu çalışmıyor bu makine.
Çalışıyor. Tenekeyi bir kere koyman lazım alması için. O koyar koymaz otomatik değil o iler.
Ha tamam.
Böyle bir kere tenekeyi koy, o yardırır, devam eder sonrasında.
Tamam.
Güzel. Ben gidiyorum. Bayağı bir oyuncak toplayayım. Şunu da, şu paketleyicileri bitireyim. Sonra geliyorum. Yenilerini isterim ha.
Tamam.
<laughs>
Bir sürü paketleyici yapacağım şimdi.
Tamamdır.
İzle.
Reçine gibi. Yağdır Hilal.
Reçine gibi yağdıracağım şimdi.
<laughs> Reçine gibi yağdır Hilal.
Sen görürsün.
Başka bir şey demiyorum. Güzel.
İstediğinde pişman olacaksın Sinan.
Şimdi bu bak şunlar otuz, otuz veriyor diye biliyorum. Şu kareler otuz veriyor. Aynen otuz puan diyor bak. Bu elli puan.
Kaç puan lazım bize? iki bin falan mıydı?
Bu yıldızlar var, elli puan veriyor. Hilal bak aşama aşama. Şimdi etki, etkinlik şeyini açınca görürsün. İstek platformunu açınca göreceksin.
Tamam.
Ee, aşama aşama hediye veriyor. üç tane hediye var. Ve en, en pahalısını istiyoruz biz. Yani altı bin dört yüzlük olanını kıyafet istiyoruz. O yüzden
Ben de istiyorum kıyafet.
Yani altı bin dört yüz hemen hesap makinesini açar Sinan.
Bana da.
Hemen altı bin dört yüz bölü elli.
<laughs>
Şöyle bir yüz kere falan. <laughs> Oha ya.
Oh maşallah.
Oha Hilal, baya baya işimiz var. Evet arkadaşlar. Ee, bir hafta sonra görüşürüz. Yani bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin.
<laughs> Ben biraz malzeme toplayayım da ondan sonra geliyorum.
<laughs> Bitene kadar.
Oha gençler, burada kardan adamın altını kazınca kardan adam oyuncak astral heykelci kaç puan bu? yüz Hilal, yüz.
Ne?
Hilal yüz tane değil altmış tane gönderme bile yetecek yani bunlardan.
Oha ne için o? Oo yüz tane.
Tabi bundan bulursak var ya efsane.
E, hiç uğra çok uğraşmayacağız. O zaman üç dört tane yerine bir tane.
yüz puan veriyor.
Mis gibi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
yüz puan ne demek biliyor musun? Oha.
Çok fazla aynen.
Dur, başka kaldı mı paketleyici bende? Bitti. Hilal ben bunları bitirdim, geliyorum. Güzel, biraz daha paketleyici yapalım.
Tamam dokuz tane falan daha yap.
Hilal burayı doldurmuşsun paketleyicilerle. Nice.
Daha yapıyorum. Oo Sinan daha bir sürü.
Yap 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 yap. Bu, bu hiçbir şey. Bunun bir bundan daha lazım yani. Hatta daha fazla. Bir de bir tane hemen istek platformundan hemen bir tane basayım. Ne lazımdı istek platformu için? Ee, seramik ve reçine.
Ha şu gönderdiğimiz şey değil mi?
Çok aynen aynen.
Onu soracaktım sana ben.
Seramik ve reçine. Bir seramik miydi? Tamam. Aynen. Zaten ucuz, yapması kolay. Bunu bassın hemen. Ee, istek platformunu da şuraya koyalım ya. Fırın şimdilik burada dursun. Fırın lazım değil bize. Bir şey pişirmeyeceğiz.
Ben devam ediyorum basmaya.
Arkadaşlar bu bölümde bitireceğiz ya. Bu bitecek abi. Hemen bitecek.
Güzel kostümler falan gelecek bize değil mi şimdi?
Yardıracağız. Tabi tabi Hilal'e söz verdim. Hilal'in, Hilal'e kostüm ayarlamamız lazım. Bir de yanlışlıkla o kostümü ben alıyormuşum. Kıyamet kopar vallahi. <laughs> Güzel, şimdi hepsi hepsini sana gönderteceğim ya.
Bana gelse keşke.
O yüzden riske girmek istemiyorum.
Valla.
Tabi istek platformunu yapacağım.
Yaşasın.
Hepsini sen yollayacağım bu paketlerin.
Ben sandım ki sen yapacaksın sandım ben.
Yok.
Sana yapacağız sandım.
Öyle yaparsam riske gireriz.
Yaşasın.
Ben de bayağı kıyafet açık ya. Benim bana lazım değil. Şimdi şunu da buraya koyalım. Tamam. Okey. Şimdi bak ben paketleyicileri getireceğim. Buraya koyacağım. İstek platformuna koyup koyup yollayacağım.
Gelince yollayacağız.
sekizer sekizer. Aynen.
Aynen hatırlıyorum.
Dur bir tanesini.
Şey değil mi şu füze gibi bir şey vardı. Oydu istek platformu.
Hı hı. Şimdi bak bu böyle boş geliyor en başta. Bir bakayım da ayarlayayım. Aynen tamam. Okey ayarlı zaten. Hatta bizim önceden yolladığımızda bir kısmını doldurmuş gibi görünüyor. Aynen. Tamam şimdi roket yukarıdan gelecek. Gelince üstüne koyacaksın. Şu soldaki sekiz taneyi atarsın Hilal, yollarsın, tamam mı?
Süper. Tamam direkt e, gelir gelmez yollayayım mı direkt?
Gerisi sende. Aynen aynen. Doldur yolla. Doldur yolla. Gidip geldikçe yolla.
Tamam.
Yani varsa tabii.
Tamam olur.
Hemen hemen geliyor zaten de biter hemen.
Çak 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 hızlı hızlı hallederiz.
Aynen. Abicim ya şuraya envantere gireceksin, gözünü seveyim.
Envantere tutuyorum. Bu, bu paketleyicilerde de öyle bir şey var. Buraya slota <laughs> denk getirim diyorsun ama şey yapmaya çalışıyor. Nice. Hilal bir şey diyeyim mi?
Öyle bir yerdeyim ki şu an. <laughs> Deli gibi üretiyorum Sinan.
Güzel.
Bana yap demeyeceksin.
Üret üret valla. İyi oluyor böyle, iyi. Nice. Güzel gençler, ben bunu da bir, bir daha gideyim doldurayım. Birkaç tane yüzlük getireyim buraya. Ondan sonra yardıralım.
Aynen.
Ah, roket geldi Hilal. Roket geldi. Nice.
Yupi, direkt yollayalım.
Sen, sen doldur. Burası yeşil olacak zaten. Doldur doldur.
Tamam.
sekizer sekizer yollayalım ki verimli olsun. Çünkü her yolladığımızda puan gidiyor.
Tek tek.
Ben önceden beleşi yolluyor zannediyorum. Baya puan gidiyormuş beş yüz. Ama sıkıntı yok. yirmi yedi binimiz var.
Aynen.
No problem.
Tamam, bunu doldurdum. Direkt bunu sağdan gönder diyorum.
Aynen, gönder gitsin.
Teslimat gidiyor.
Gönder gitsin. Zaten ilk hediyeyi çok hızlı alırız.
Gitti.
Birazdan ilk hediyeye ulaşırız. O bin altı yüz çok büyük bir puan değil. bin, iki bin falan hemen yaparız. Okey. Arkadaşlar iki tane kardan adam denk geldi birden. Nice. <laughs> Hilal şanslıyız.
Mükemmel.
Güzel.
Mükemmel. Daha çabuk olacak.
Yardıracağız. Düşündüğün ortalamayı çok iyi arttırıyor bu kardan adamlar puanlı olarak.
Sen getireceğim, ben yollayacağım. Ben de burada şeyleri hazırlıyorum, paketleyicileri.
Hı-hı.
Az kaldı.
Hilal ağzına kadar doldurdum arabayı.
Efendim.
Geliyorum. Geliyorum.
Koş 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 gel.
Geliyorum. Galiba kayboldum. Yok kaybolmadım. Tamam görüyorum ya. <laughs> O kadar da değil. O kadar.
Buraları ele geçiririm. Allah sen gelmezsen Sinan. Benim olur her yer.
O kadar da değil. Bu arada kardan adam var mı lan burada?
İstediğim gibi doldururum reçinelerle falan.
Aa, burada yokmuş ya. Bazı spamlar çok dandik arkadaşlar.
Yakında mısın?
Bazı spamlarda da böyle iki üç tane kardan adam birden var. Hani e, şans ya.
Olur.
Vallahi şans. Böyle şansınıza denk gelirse var ya, o kadar hızlı bitirirsiniz ki bu eventi. Güç yok mu? Ne demek yok?
Sen bayağı buldun ya. dört beş tane kardandan buldun sanki, değil mi?
Aynen aynen. Kardan adam yok. Bir yedi tane falan kardan adam buldum ben en azından. Bir yedi tane paketledim.
Aa, buldum. Güzel. İyi, çok iyi bence.
Bir yedi paketledim. Aa Hilal burada yıldız var lan. bir, iki, üç, dört tane yıldız var.
Maşallah.
beş tane yıldız var. Dur ben buraya hemen geleyim. Aynen. Zaten az önce buraya çıktım, sonra diğer tarafa gitmeye karar verdim nedense.
Hazır zaten her şey şu an.
Güzel. Bak hemen dibimizde, şuraya çıkacağım ben tekrar. Arkadaşlar dağı o kadar kazdım ki çıkacak yer yok. Oraya oraya <laughs> ondan sıkıntı oluyor. Nice. İyi. Yardır Hilal. Keşke bunu otomatik alsa doldursa bak.
Süper süper süper.
Şöyle şuraya koyduğum gibi aslında doldursa. Değil mi? Tık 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 alsa süper olurdu. Güzel. Araştırma da mı yapayım? Oo, yirmi dokuz bin, otuz bin olmak üzere ha Hilal.
Şimdi basayım. Bir tane, iki, bir tane basmışım, bir tane daha basayım dedim.
Hı-hı. Şimdi puan durumumuz ee, puan durumumuz hedefe, toplam hedefe tabii altı bin yüz kırk kalmış. Yüklediğimiz kadar niye göstermiyor ya? Onu anlamış değilim. Yani üç yüz, üç yüz yetmiş yapmışsın.
Ne kadar oldu diye mi?
üç yüz yetmiş yollamışız. Tamam mı? Doğru mu?
Hmm. Evet süper.
yetmiş ekle iki yüz. Aynen. üç yüz yetmiş yollamışız. Niye göstermiyor? Yani böyle hesaplamak zorunda duruyorum ben. Kalıyorum. Enteresan. Neyse. Yolla bunları Hilal. Şunları boşaltalım.
Tamam. Boşaltalım direkt.
Tamamdır. Bunları al sen. Bunları yolla.
Senin toprak işini halletmen lazım Sinan.
Ee, ben de şuradan boş depolama alayım. Birkaç tane depolama basayım. Onları full getirince şimdi depolama kalmadı. Gerçi burada var ya bir iki tane, dur. Şunu alayım. Tamam.
Boşları al.
Hilal bari bir depolamaya dolduraydın şunları. Tek tek doldurtacaksın şimdi bana yarım saat.
Ne bileyim.
<laughs> Ne ne bileyim, nasıl taşıyacağım ben onları?
Almadım şeyleri bozmayayım dedim.
Al. Şimdi onları, onlar boşalınca onları şey koy, doldur yani. Aynen.
Tamam bozuldu bu sefer.
<laughs> Onlar bitecek şimdi. Okey, şuraya atalım.
Bunu yolluyorum Sinan.
Yolla gitsin.
Yolladım. Yenisi gelsin ki değiştirelim diye.
Yolla gitsin. Aynen. Zaten ben bunları koyana kadar sen onları bitirirsin.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Oy. Arkadaşlar biz bir beş on dakikadır falan bununla uğraşıyoruz.
Evet.
Bu byte'ları saymıyor. Sistem bu byte'ları saymıyor. Burası artması lazım. Ee, şu ana kadar üç kere mi yolladık Hilal? üç paket yolladık.
Evet galiba.
Ortalama en az altmış yetmişti tanesi. Ortalama olarak söylüyorum. Yani biz şu anda bin beş yüze ulaştık. Hadi bilemedim bine ulaştık. Şuraya kadar, şu gösterdiğim yere kadar gelmesi lazım. Bak koyduğumuz zaman koyduğumuz zaman şurası artıyor. Bakın böyle bar artıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Değeri koyalım. Şuraya koyalım. Şöyle full dolduralım bunu. Hediyelere. Tamam.
Bu da var.
Tamam.
Koyayım onu da. Koydum.
Bakın burada yollamadan önce buraya kadar geliyor, tamam mı? Biz bunu yolluyoruz. Ondan sonra artmıyor. Yani bilmiyorum Hilal'le birlikte oynadığım için mi bug'a mı giriyor? Multiplayer zaten bir sürü bug yaşıyoruz Hilal'le, ayrı konu. Ama bir sıkıntı var yani.
Aynen öyle.
Yani bu barı arttıramıyoruz abi. Şu ana kadar yarısını geçmiş olmamız lazım şu ilk parçanın.
Rahat yapmış olmamız lazım. Bir sürü yolladık ya. üç ya da dört set yolladık.
Hatta evet, ilk parçanın yarısını en azından bitirmemiz lazım. En azından. Bak şimdi gitsin gelsin. Yok abi. Yani arkadaşlar bozuk bu. Vallahi bug'a girdi. Ya bizim dünya bug'a girdi ya da adamların server'ı bug'a girdi. Bilmiyorum hangisi nasıl. Çünkü nasıl kodladıklarını bilmiyoruz.
Ya da iki kişi olduğumuz için oldu. Aynen.
Birinden biri. Yani birinden biri. Bak al geldi. Bak bize hediye verdi. Bunlara ekstra bonus bize hediye verdi. Fakat bara bakıyorum.
Yine mi getirdi şey?
Aynen. Bak bara bakıyorum. Hiçbir alakası yok. Bu bonus. Bunu işte bin hediye veriyor bunu bize.
Paketleyici verdi. Bunlar bonus hediye galiba bize.
Güzel.
Burada. Arkadaşlar
Aç şunu.
muhtemelen yani küçük bir ihtimal belki Hilal'le multiplayer oynuyoruz. Co-op oynadığımız için bir bug oluşuyor ve o bug çözmemişler yani. Yılbaşından dolayı herkes zaten tatilde Amerika'da. Ocağın ortasına kadar tatildeler. Ee, çözmezler de bu sorunu. Büyük ihtimalle öyle olacak. E şimdi böyle sorunlu. E ben single player'da bunu bir deneyeceğim. Bir single player'da. E, kapatıp açınca bir oyunu. Hop, ben gelecekten gelen AtariKafa arkadaşlar. Dediğim gibi single player'dan bakacağım dedim ve baktım. Tahmin ettiğim gibi co-op'ta sıkıntı oluyormuş. Ve single player'da bu puanlar güncelleniyormuş arkadaşlar. İşin güzel tarafı Hilal'e de bana da hediyeyi vermiş gibi görünüyor. Ben Hilal'e sordum, onda da görünüyor arkadaşlar. Bakın şu anda biz sadece simli kasabayı açtık ve simli kasaba bende aktif açılmış görünüyor. Bakın burada sadece simli kasabayı bitirdik. bin beş yüze geçtik. üç bin beş yüz olunca da şu festival şapkasını verecek bize. Sonra vizör. Ee, bakalım. Ee, ben bunun artık kalan kısmını kayıt dışı halledeceğim. Tekrar bir video yapmama gerek yok. Bir de çok vakit geçsin de istemiyorum. Hemen aradan çıkartayım. Kısa süreli bir event ya. Ne olur ne olmaz belli olmaz. Adamların sunucusu çöker, bir şey olur. Ondan sonra yollayamam. <laughs> Pişman olmayalım. Ben buraya biriktireceğim. Ee, Hilal'i çağıracağım. Sonra o, o yollayacak hepsini. Ee, çünkü artık olduğundan eminiz. O şekilde sistem ikimize de hediye ediyor. Bakalım. Ee, videonun kalan kısmını artık devam edin ve e, biraz biraz canım sıkkın devam edebilirim. Ama sonuçta haklıyım yani. Haklıyım kardeşim. Haklı değil miyim? Haklıyım yani. Bug'lı yani. Resmen bug'lı. Güncellemesi lazım. Güncellemiyor oradaki ekranı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Videonun kaldığı yerden devam edin. Hadi öpüyorum hepinizi. Neyse, bonus olarak bonus olarak şöyle bir şey yapacağım. Hatırlarsanız böyle birkaç tane titanyum alaşım yapayım demiştim ben. Bizim dev roketi yapayım diyorum Hilal.
Aa, yupi.
Aynen.
Efsane.
<coughs> İki tane titanyum alaşım, iki tane seramik gerekiyor. Şimdi kaç tane titanyum alaşım var? Bir tane mi var? İki tane mi var?
Bir
İki tane varmış ya. Bu sol tarafta varmış arkadaşlar. Ben sağda görmeyince kafam karıştı ya.
<laughs> Sakin ol.
Şurada bir seramik alalım. Ee, başka seramik var mı ya da kil var mı Hilal?
Ee, görmedim hiç.
Hilal büyük büyük <laughs> mekiğe bakar mısın? Büyük mekik.
Oo.
Evet, bir sonraki bölüme kadar anca basar bu. <laughs>
<laughs> Biz o sırada sizle vedalaşıyoruz.
Arkadaşlar bak rüzgar dönüyor. R T G var. Bataryalar ağzına kadar dolu. Şunun basma hızına bakın. <laughs> Hayvan gibi olunca böyle oluyor. Güzel, şunu bir bassın sonra döşeyelim etrafını. Aa, şeyde basacağım. Güzel. Büyük büyük storage de yapayım bir iki tane bonus.
Güzel oluyor ama. Kocaman.
Ondan sonra efsane olacak o.
Aa.
Durun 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 durun.
Güzel. Bastı arkadaşlar. Şunu açalım. Şunun boyuna bak ya. <laughs> Neredeyse diğerinin iki katı.
Of kocaman.
Hayvan gibi. <laughs> Hayvan gibi.
Aynen Sinan çok büyük.
Güzel. Şimdi buna büyük bir de storage basayım ben. Bak bu storage'i bundan takabiliyoruz. İşin güzel tarafı. Ona şu koltukları takabileceğiz. Bak şimdi.
Aa süper.
O kadar. Aa burada var hatta. Bak Hilal olay şu. Şöyle bunu koyuyorsun buraya.
Of. O ne?
<laughs> Nasıl bir alan?
otuz iki, otuz iki, altmış dört tane sığacak.
Nasıl bir alan? Efsane ya.
Öf, çok iyi. Bir tane daha mı basıyorsun sen bundan şimdi?
Aynen bundan bir tane daha basıyorum. Şuraya koyacağım şimdi onu. Ve koltuk falan takabileceğiz.
Koltuk.
Ve artık rahatız. Yanımızda bütün base'i götürebiliriz neredeyse. Ne lazımsa.
Of efsane oldu.
Arkadaşlar ben gaz toplamaya gittiğimde bak bir şunu götürüyordum bir şunu götürüyordum ya. Fakirlik, bir platform bir de kondansatör. Yani o kadar <laughs> fakirim ki başka bir şey götüremiyordum.
<laughs>
Ama şimdi valla bütün base'i götürürüm.
Zenginlik iyice.
Yanımda Hilal'i de götürürüm.
Aynen bu en büyüğü mü Sinan?
<laughs> Bu en büyüğü. Bunda artık her şeyi yapabiliriz, gezebiliriz. Hatta bak şöyle yapayım. Şu oksijeneratörü de şuna takalım.
Efsane.
Bu artık bak bu çöp.
İstediğimiz gezegene de gideriz.
Bu çöp artık. Bu çöp. Bu çöp, tamam mı? Bu çöp.
Yani çöp değil ama bizim ilk şeyimiz çöp. Atma öyle dursun süs olarak.
Çöp! Tamam burada dursun süs olarak.
Yazık.
Dursun orada. Tamam. Bu da dursun.
Çok uzakta oldu.
Nice. Bastım onu. Güzel. Bunu da takalım arkadaşlar.
Yadigar. Emektar roketimiz burası.
Okey.
Öf.
Nice. Nice. Bak.
Ben orada...
üç kişi beş kişi bile binilir buna bak. on kişi bile binilir hatta. iki, dört, altı, sekiz.
Sinan bana bak.
<laughs> Aynen.
Merhaba Sinan.
Hadi gidelim mi?
Hop.
<laughs> Gidiyoruz.
<laughs> Gezmeye gidelim bir.
Bizim bizim dünyaya gidelim mi? Hadi gel gidelim. Sifte atalım şuna.
Hadi gidelim gel.
Hadi gidelim.
Hadi. Hadi.
Sıkıldım yeter. Lanet olası event deli etti beni. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Bu gezegeni terk ediyoruz biraz dedim.
Haydi bay bay yeter ya. Yeter bırak.
Ya yeter be.
Başka galaksi var mı? Başka galaksiye gidelim Hilal.
<laughs> Başka bir yere gidelim.
Başka bir galaksiye gidelim. Sıkıldım ben. Hadi Atrox'a gidelim.
O rokete bak ya. Aa gidelim. O korkunç olan mıydı aslında?
<laughs> Korkunç olan hala. İndiğimiz gibi ölürüz. Ben orada gaz toplamaya gittim.
Hayır gitmek istemiyorum.
Arkadaşlar bir gazı aldım geldim zaten. Bir tüp topladım. <laughs> Neredeyse ölüyordum ya zaten. Ucuz kurtardım. Güzel. Bakalım bir sonraki bölümde ne yapalım arkadaşlar? Yorumlardan yazın. Hani ee, şimdi R T G'yi de yaptık. Oyunun en zor itemlerinden biri. Otomasyona başlayayım istiyorum. Hani bu bölümde fırsat olmadı ama otomasyon hakkında merak etmeyin. Artık otomasyona ba- başlayalım. Hatta e, Hilal'in reçine olayını otomatikleştirebiliriz.
<laughs> Ya.
Artık Hilal'e ihtiyaç kalmaz. Reçine, <laughs> otomatik reçine yapalım mı? <laughs> Hilal, <laughs> otomatik reçine yapacağım.
İşin, işin gücün zaten Hilal'i nasıl saftaştıracak diyorum.
Tabii tabii.
Hilal nasıl gerek?
Önce makine yaptım. İşini azalttım.
Yok toprak santrifüjü, yok bilmem ne, otturup durup.
Ondan sonra <laughs> Hilal az kaldı.
Ay yuvamıza döndük.
Tamamen egale edeceğim seni. <laughs> Güzel. Bir sonraki bölümde bir sonraki bölümde otomasyona gireyim.
Gençler Sinan'a yuğuluyoruz yorumlarda.
Neleri otomatikleştireyim yazın bakalım. Hani sizin favori favorileriniz.
Hileli.
Önce Hilal tabii ki. O bir. <laughs> Sonra neler?
<laughs> Başla.
Yorumlardan yazın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi kendinize iyi bakın. Bye bye.